Game over.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben ProGame'den Engin. Bugün M C S G'de Survival Games'unuz arkadaşlar. Survival Games'te Alaskan Village adlı haritadayız. Yanımda Eren var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Eren.
Tam şurada duruyor gördüğünüz üzere.
Evet.
Ben direkt kendi rotama gidiyorum, köprüye. Yani daha doğrusu İsmet Regen rotası.
Evet, ben birkaç kişi de oraya gidiyor. Başladı başladı. Hmm, hadi çok heyecanlı bir an.
Şu adama bir tane vursam da uçsa ya. Hah.
Ben şuradaki chest'e direkt yapışıyorum. Güzel bir şey çıkar. Oo, ok çıktı, yemek çıktı. Hemen.
Ama ben o chest'i direkt açtım abi. Adam evin arkasındaki chest'e gitti, Allah kahretsin.
Hemen. Abi sen çok uzak uzaktasın, çok uzaktasın ve gördüm gördüm seni.
Oradan kılıç çıkarmıştır. Ben dağlara falan çıktım ya.
Ee, evdeki chest'te ben
Ee, bu arada arkadaşlar bugün konumuz hackerlar ve e, kanalın baştan aşağı yenilenmesi.
abi adam çıktı adam. Evet, doğru.
Ee, biraz chest açtıktan sonra konuya başlayacağım. Umarım şuradan kılıç falan çıkar. Balta bile çıksa razıyım. Diamond çıktı. Güzel ama kılıcımız yok.
Abi adam geliyor bize doğru ve kılıcı var. Abi adamın taş kılıcı var. Taş kılıcı var.
Hı.
Öleceğim, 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 taş kılıcı.
Kaç kaç kaç.
Ah. Abi sana doğru geliyorum. Koru beni.
Oğlum bana doğru geliyor. Benim neyim var ki?
Abi güzel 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 güzel. Adam peşimde ve senin peşine takıldı.
Şu kim?
İşte o adam.
Başka adam. Tamam tamam tamam. Ben onu evin içinde sıkıştırırım büyük ihtimal.
Chest'e Aynen seni görmedim. Oo, abi ikimize de bak, ben de taş, sana taş kılıç vereceğim.
Kestim, tamam. Dur dur dur.
Bende de taş balta var.
Adamı kestim, tamam. Sana bayağı da armorum var. Neredesin?
Dur abi dur, ben geliyorum şimdi, eve gireceğim, bekle. Bak, o, evet benim benim.
Şu sen misin? Al. Al şunları.
Al abi sen de şunu.
Bende var taş kılıç ya.
Ha tamam o zaman.
Gel benden.
Abi çok geçme ya.
Arkadaşlar hemen bahsedeyim konumdan. Neredeyse full iron seti zaten.
Abi o
Ee, arkadaşlar hackerlar neden hack açar? Neredesin lan? Ha, gel. Hackerlar neden hack açar? Ee, oyunları kazanamadıkları için hack açarlar. Ve hack açmak gerçekten e, yani bana göre haksızlık. Çünkü hack açınca e, kendin oynamıyorsun. Kendi emeğinle oyununu oynamıyorsun. Tamamen e, vuruşun tek tuşa bağlı. O tuşa basınca otomatikman vuruyor bildiğim kadarıyla. Hiç kullanmadım ama
ve az demin kurucu yanımızdan geçti. Farkındaysan.
olta buldum, güzel. Ve biri ok atıyor. Evet, şurada biri var. Umarım kesebiliriz. Gel bakalım.
Nerede nerede? Abi arkamızdan ok atıyormuş ya pezevenk.
Yukarıda. Gel gel gel.
Dur geliyorum geliyorum.
Adam gördüm, ok atıp atıp duruyor.
Ya oku bol ya abi benim. Dur abi sen onu aşağı it, aşağı it, aşağı. Abi bir kez vuracağım. Abi bana bodus yap, bodus yap. Vur bana vur, ona değil bana vur abi.
Oğlum bir dakika lan, ben önündeyim senin.
Ben senin önündeydim abi, lagdanmış.
Lan bir adam için uğraştığımız emeğe bak. Dur abi dur dur dur. dur. Çakmakla yakaladım. Ah.
Ee, sen bana vurabilir misin bir tane?
Yok. Şu an vuramam. Çünkü yersin yani ölürsün diyeyim sana. Dur abi dur dur dur.
Şu an bana vurabilirsen gerçekten çok güzel olur ha.
Sen bana vur, ben şu an önündeyim senin.
<laughs> Yok lan ne önü?
Dur abi dur, ben sana oradan vurunca.
Black'dan oltam doğru düzgün gitmiyor ki.
Ah. Abi on tane chest buldum ama koştuğumuz için kaybettim. Vur abi bana, bana vur diyecektim. Sen oradan şey yap. Abi haydi. Haydi azıcık daha gayret. Uf kestim.
La oğlum bana öldürüyordun lan.
Abi çok özür.
Al işte adam geliyor.
Abi.
Skill dikkat.
Yok abi benim canım az değil, keserim onu.
İnşallah.
Abi adam hack.
Dur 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 dur.
Abi adam hack hack hack, yardım et yardım et. Hack. Ya hack piç ya. Kaç abi kaç kaç kaç. İki kişi daha geldi. Ve G M yanımda şu an.
Lan nereden biliyorsun G M olduğunu ya?
Uçuyor abi adam.
La adam spectator ondan.
Ha.
Lan ölecek vur lan.
Abi abi.
Lan bana bırak bari şu itemları.
Al abi al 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 al.
İki diamond'ım var. Göğüslük ver bana. Göğüslük ver çabuk.
Dur al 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 al.
Tamam abi dur.
Abi bekle ben hemen.
İ-, iki diamond'ım var, hemen şurada diamond kılıç yapacağım ben.
Ve abi adam geliyor.
Nasıl ya?
Ah şurada adam yok mu? Ha yokmuş.
Abi korkuyorum, gel şu trene çabuk.
Abi bir dakika beni bir beklesen diyeceğim.
Abi sonra boşaltırsın, gel şuraya.
O değil, yemek lazım. Abi adam var.
Bak.
Sanırım. Dur, dur, adam.
Oğlum adam var diyorsun, bak korkutuyorsun adamı ha.
Abi kapıyı açsana. O diamond kılıcım var.
Yaptım.
Bana da demir yap bari.
Ver çubuk ver. Çubuğum yok.
Çubuk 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 çubuk. Allah ka bende varmış iki tane al. Ben boşaltmam gerekiyor.
Tamam ya, inşallah video çıkar. Al.
Yap yap ver ver.
Bana biraz yemek versene.
Al abi.
<laughs> Güzel yemekler at. Tamam, oltam var mı?
Oltam bakıyorum yok.
Yay.
Yayın var. O da bana bir tane yetiyor.
Tamam. Gel.
Bir dakika ben şu chest'e boş itemleri.
Ee, ev, evet beş kişi kaldı bu arada.
İki tane varmış, gel abi. Abi gel, bende iki tane yer varmış.
Ver.
Üç tane varmış lan.
Ver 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 çabuk. Ok da ver biraz varsa.
on beş tane beş tane atayım.
on beş tane mi?
Evet.
Ondan benim yedi tane mi oldu? iki üç tane daha at da on olsun.
Tamam. bir, iki, üç. Al.
Tamam abi, hadi devam edelim.
Koş koş.
Evet, beş kişi kaldı arkadaşlar, İnşallah video çıkar. O adam hackti. Gördüğünüz üzere eğer e, ben onu oltalayıp şey yapmasaydım. Bu arada pingim kaç, koru beni. Ping yüz kırk beş ve oyun niye kasıyor?
Uf.
Tamam abi, yüz yetmiş beş oldu. Dur. yüz elli altı, yüz elli altı, yüz elli.
Var nereye arabam?
Tamam, yüz elli de kalsın abi, fazla çıkmasın. Abi çıkmasın diyorum, çıktıkça çıkıyor ya.
<laughs>
yüz elli sekiz tamam abi. E, oltam düzgün gitsin yeter ya. Umarım el çıkar. Hadi bakalım.
Abi senin arkanda ayak izleri var böyle hani koşarken.
Aynen.
İzi.
Ben en son neyden bahsediyordum? Ben hackerları eee, anlatmıştım galiba, tam hatırlamıyorum. Anlattım galiba. E, ikinci konum ise arkadaşlar e, kanalın baştan aşağı yenilenmesi. Kanal e, yenilendi arkadaşlar. İsmi hariç ama İsmail'le aynı Minecraft ProGame. E, intro, kapak fotoğrafı, e, profil fotoğrafı, Facebook'taki şeyler falan. Sen nereye gittin?
Arkandayım abi, sen devam et. Ben
Korktum abi, gel şurada iki kişi var. Ha. Onlar yenilendi işte arkadaşlar. Ee, hani bugün konumuz da bu kadardı.
fazla bir şey yok.
Ee, aynen. Ee, diğer bölümde sanırsam Vegetarian Challenge yapacağım.
Abi adamları da dalalım hemen. Ve atlayalım.
Abi, abi adam Diamond Sword'u var ve canı çok az onun.
Dur abi dur.
Dur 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 dur, yakacak.
Yakamaz abi, merak etme.
Aa, sen mi vurdun bana?
Abi sana abi biri bana arkadan gömçürdü. Ve hack. Hack abi, öleceğim. Öldürdüm. Öldürdüm ve Golden Apple var ya.
Öldün mü?
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet, Golden Apple var. Bir tane.
Abi geliyorum, yardım.
Abi ben de öleceğim şimdi, Golden Apple'ı yedim.
Ye ye ye. Geldim. Adam adam orada. Ok atıyor.
Gel gel gel, arkamdan gel. Kaç kaç.
Abi korktum lan. Neyse altmış saniye var arkadaşlar. Deathmatch'te bu adamı ikimiz keseriz. Hani büyük bir ihtimal video çıktı gibi. Adam geldi.
Abi kas, ben sen bas abi. Durma sakın. Bas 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 bas. Ve bizim.
Oğlum sen kaçıyorsun.
Abi gel, ben ne diyorum sana?
Lan takılma amına kodumun oyunu ya. Abi ölüyorum ya.
Abi gel sen beni takip et. Ben şimdi odama pusu kuracağım ben.
Oğlum ne pususu, adam arkamda, canım bas.
Ben de yemek dolu. Ah sıçtım ağzına. Tamam. Aha o çok az canı kaldı, kaçıyor.
Oğlum sen niye kafan kendi kendine dönüyor lan?
Nasıl? Benim...
Hack misin?
Ne abi, adama vuruyorum ben. Ah ah deathmatch. Abi başı tuttuk.
Yok lan, alırız. Sen sadece dikkatli ol, adam pro.
Abi ok attı lan pezevenk bana.
Tamam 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 gel. Gel üç deyince dalıyoruz adama, tamam mı?
Tamam abi.
Şu noklarını bir alayım, bir kere vurursam. Hop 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 dalma. Dur.
Tut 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 tut. Abi lag var ya. O yüzden kafam dönüyordu. Aha yaktım pezevengi.
Dur yanıyorum. Aa öleceğim lan.
Sana mı?
Vallahi öleceğim.
Abi ben de öleceğim. Canım çok az.
O ölmedim, tamam.
İki kalbim kaldı, bekle abi. Bana ayranın, demirin, elmasın varsa.
Al diamond. Kılıç.
Abi altlığım var mı ya?
Atlığım var abi, al. Evet arkadaşlar, video çıktı.
Evet şimdi biz kapışacağız değil mi? Çok heyecanlı.
Ha, aynen kapışacağız. Bakalım kim yenecek yani.
Bir dakika canım da olsun.
Dur benim de dolsun lan, direkt alma bana.
Aa, orada biri yanıyor lan. Biri yan... Lan.
O adam işte ya, öldürdüğümüz kişi.
Bir dakika bir şeyim de olsun benim. Barım.
Bu adam bizi hala izliyor yalnız ha. Dur benim de dolsun. Ee, üç üç kalbim eksik. iki.
Bir dakika benim de şimdi iki var.
Bunları buraya boşalttın, hepsi bana geri geldi ya.
Sana mı boşalttım?
Şuradan yeni flint testi yapalım hemen.
Benim iki buçuk kalbim hadi.
Tamam. Dur benim bir buçuk kalbim kaldı da olsun, kapışalım.
Bir kalp. Aynen benim bir.
Benim de bir.
Şimdi bir buçuk. Hadi.
Yarım kalp
Hadi tamam doldu benim.
doldu. One, two, three, go.
Bana hack dersen ağzına sıçarım bak. Ah. Aa okum gitmedi. Aa okum gitmiyor. Hadi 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 hadi. Ben chestlerin oraya giderim. <laughs> Ana.
Öleceksin salak. <laughs>
Dur abi dur dur.
Oğlum yok öyle durma.
Abi ağzına sıçacağım bak. Ah ah. Abi ok atma bir ya. Noobsun yemin ediyorum.
Noob'la ne alakalı var oğlum bu?
Okçu bu işte ya. Böyle nooblar genellikle ok atar arkadaşlar. Abi niye ok gelmiyor sana? Fakat ya. Kaçma kaçma. Abi yanacağım. Abi.
Yanmıyor ya, yanmıyor, yanmıyor.
Oh, oh, öleceğim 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 öleceğim.
<laughs>
Gitmedi. Abi ne olur bir kalbim. Gözünü yiyeyim. Ah, ah be.
G C.
Of.
Uf, ölüyordum lan.
Abi.
Ee, <laughs>
Oh.
Abi kazandım lan.
Hack açma.
Kazandım.
Bana hack diyor ya.
Kazandım.
Bana hack diyor hack.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu bölümü
Asıl sen eksik. Asıl sen eksik.
Neyse arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Hunger Games videosunda görüşmek üzere.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Hepiniz
Hoşça kalın ve bay bay.
sağlıcakla.